Evet, herkese merhaba. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi için Salı gününden dört maç, Çarşamba gününden dört maç, toplamda sekiz maçı yorumlayacağım. İdeal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Gelelim gruplarımıza. Power grubu, en üst paket grubu, kasa kontrolü sağladığımız grubumuz. Yıllardır kendime göre derlemiş olduğum kasa kontrolü sistemini sizlere zaten anlatıyorum. Ve bu doğrultuda çok güzel ek gelirler grubumuzdaki arkadaşlarımızla sağlıyoruz. Kumara inmeden tamamen günlük bir adet kuponla ve kasa kontrolü sağlayarak, yani kaç kasam var, bunun ne kadarını e, bu kupona atacaksın şeklinde ilerliyoruz. Günlük bir adet kuponla al çekil yaparak ilerliyoruz arkadaşlar ve bu doğrultuda son on beş günün on iki günü firesiz bir şekilde tamamlamışız. üç gün sadece esimiz var. Ayrıca yine seriyle e, yolumuza tam gaz bir şekilde devam ediyorken cumartesi günü e, biliyorsunuz ki fikstür e, abuk zubuktu ama yine de kazanabilirdik. Sadece bizim yöneldiğimiz maçlarda e, takıldık diyebilirim. E, serimiz sonlanmıştı cumartesi günü. Pazar günden itibaren yeniden seriye başladık. Pazar ve pazartesi günleri kazanarak yine bu haftaya da kazanarak başlamış olduk. Haftalık kar marjı hesaplıyoruz arkadaşlar. Geçtiğimiz haftayı arkadaşlar yine karlı bir şekilde kapattık. Ufak bir karımız var. Ondan önceki haftayı yine otuz üç bin net karla, sadece ana kupon miktarından bahsediyorum. Çünkü e, grubumuzda rol kuponlarımızda oluyor ama rol kuponu sistemin dışında ufak parayı yükseğe çıkarma kuponumuz. E, burada da mesela anormal işlerimiz vardı. Yani bu rakam iki kat daha arttığını söyleyebilirim. Bu rol kazançlarını geçtiğimiz hafta e, üzerine koyacak olursak e, bayağı bir üst seviyede kar marjıyla kapatmıştık. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Kesinlikle kumara inmeden. Çünkü insanlar oynamasını gerçekten bilmiyor. İnsanlar bir anda kazanmak istediği için oynuyor. İnsanlar kazandıkça daha yüksek vurarak oynuyor. İnsanlar kaybettiği zaman hemen geri alma çabasına düşüyor. Bakın bu işlerde irade en önemli nokta. Günlük bir adet kuponla kendi kasa durumuna göre kazanacaksın. Günlük beş yüz mü kazandın? iki bin kasan var, beş yüz mü kazandın? Senin için o gün bitmiştir. Yarını bekleyeceksin. Yani iddaa yarınları olan bir oyun arkadaşlar. O yüzden kasa kontrolü, doğru zamanları yakalayarak kasayı çoğaltma, bunlar çok önemli şeyler. Bizler de bunu uyguluyoruz. Eğer ki aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa, kupon ve analizlerimizden yararlanmak istiyorlarsa, sistemimizi uygulamak istiyorlarsa, bakın iletişim adreslerimiz altta Instagram hesabım, İki maç analiz sıfır bir sıfır bir Instagram hesabım. Yukarıda da e-mail adresimiz iki maç analiz gmail nokta com. Buralardan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle şunu yine hatırlatmak istiyorum. Bakın YouTube platformunda birçok kanal algısal boyutta ilerliyor. Ben cumartesi günü başarısız olan kuponumu da paylaşıyorum Instagram'da, YouTube'un gönderi bölümünde. Ama insanlar buraları görmüyor ne yazık ki. Herkes oyuna günübirlik baktığı için e, o gün yatan kuponu göstermeyen kanallar ertesi gün bir gün tutturduğu zaman paylaşıyor. Altına böyle abuk zubuk troll hesaplarından e, ben olduğunu düşünüyorum. E, gruba çekmek amaçlı yazım tarzları. Ya bunlara arkadaşlar kanmayın. Ben bunu belirteyim. Bir yere girerken de kırk defa düşünerek girin. Bakın benim grubumdaki insanların yüzü burada şahittir. Müthiş performanslarım var. Ha, bundan bir ay öncesinde de on bir haftalık dünya rekoru vardı. Ayrıca ben bu on beş günlük performansımı da yine YouTube'da kimsenin yaptığını düşünmüyorum. Birçok kanal gün içerisinde kırk elli bin liralık kupon öneriyor. İşte bir tane işte kupon veriyor ana kupon niteliğinde. altı yedi tane canlı maç, altına koyduğu rakamlar yirmi bin kupona. İşte canlıları toplasan yirmi otuz bin de oradan. Yani gün içerisinde tek grubunda kırk bin liralık önerilerde bulunuyorlar. Ya da kimisi çakallık politikası uyguluyor. Örnek veriyorum, bugün paylaştı on, gelmedim yarın yirmi veriyor. Gelmedim ertesi gün otuz veriyor. Ya kimse böyle kendi çapında kazandıklarını veya gün sonu veya ay sonu e, kendi zabıtlarının peşinde koştuklarının farkında değil. Yani e, insanlar buna kanıyor. Yani ben burada grubumdaki arkadaşımız, örnek veriyorum, bir haftalık dilimde benden otuz ile yetmiş K da kazanabiliyor. Bir haftalık dilimde ufak dört beş bin e, de kazanabiliyor. Yani önemli olan bir kazanç zaten. Burada kasayı tutabilmen ve e, yapmış olduğumuz karı iki katına ulaşınca yaptığımız karı çekip cebimize koyup bir yerlere harcamak. Bunda hayal dünyasında gezinen arkadaşlarımız oluyor. Onlar da iddiaya hizmet ettiklerini söyleyebilirim. Çünkü iddaa kazanacak ki iddaa olsun. İddaa kazanmasa iddaa diye bir oyun oynayamayız. Burada akıl ve matematik kullanarak sizler de aza kanaat ederek kumara inmeden e, ek gelir sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ben bunu yapıyorum. Ama şarlatanlara da lütfen izleyip büyütmeyin, kanmayın, bunu da belirteyim. Öncelikle lütfen arkadaşlar beğenilerinizi bekliyorum sizden. Güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. İddaa yarınları olan bir oyun, her zaman söylüyorum. Bakın iddaa yarınları olan bir oyun. Bugün bittikten sonra yarın bir daha iddaa var. Yarın bittikten sonra ondan sonraki gün bir daha iddaa var. İddaa hep var. O yüzden e, abuk zubuk şekilde bir anda olsun, hemen olsun. Bunlar zaten kumarın bir yapboz parçalarından bir tanesi arkadaşlar. Sen de bu yapboza e, katkı sağlamış oluyorsun ve sonuç olarak kumar oluyor, kaybediyorsun. Gelelim ilk mücadelemize. Bodo Manchester City. Hızlı bir aktarım yapacağım.
Burada tabii ki arkadaşlar kadro tartışılmaz. Yani burada herhangi bir ben e, sürpriz aramam. E, tabii ki City son haftalarda saçmalıyor. E, belki buna göre bu maç kafanızda soru işareti olabilir ama arkadaşlar burada fantazi aranmaz. Yani burada City galibiyeti e, kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Söylediğim gibi yorumlamayacağım. Yorumlarsam bayağı bir yirmi dakikayı geçeriz. Çünkü toplamda sekiz maç var. Hızlı bir şekilde anlatacağım. Ee, ben burada City kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki City kazanırken de oran arttırmamız gerekiyor. Avrupa ikamet direkt maç sonu iki kuponlarında yer alabilir ama City kazanır ve iki buçuk gol üstü. Bence bu maç için e, oynanılabilecek en ideal tercih. Kamuoyunun beklentisine gidiyorum. Herkes bu şekilde düşünüyor. Ben de bu şekilde düşünüyorum. üç bir gibi City galibiyeti bekliyorum açıkçası. Yüksek orandan da arkadaşlar iki farkla, sadece iki farkla City kazanır şeklinde değerlendirebilirsiniz ama idealim City kazanır ve iki buçuk gol üstü olur. Olympiakos Leverkusen'den devam edelim. Yani zaten puan durumuna bakarak bu oyun oynanmaz. Bakın birçok kişi zaten bu hataya düşüyor. Tabii ki puan durumuna bakarak da bir veri ortaya koyabiliyorsun ama gelme olasılığı düşük yüzdelik bir veri oluyor bu. Ben bunları o yüzden önemsemiyorum. Puan durumunda şu şöyle, buna ihtiyacı var, bu böyle, böyle hikaye kardeşim. Bunlar masal, bunlar belirtim. Yani bazı kişiler var mesela, bakıyorum mesela garip garip videolar var. Bu oranlar geliyor. Ya kardeşim böyle saçma sapan şeylere inanmayın. Yani yok bu oranlar geliyor. Ya zaten aynı oranları açıyorlar. bir elliden on tane maç koyuyor. iki tanesi geliyor. Adam diyor bak benim oynadıklarıma denk geliyor şimdi bir elli diyelim ki. sekiz taneyi görmezden geliyor. Bir sonraki gün yine bir elli arıyor, oynuyor, yatıyor. Ya kardeşim boş muhabbet bunlar. Ya bunun gibi hepsinde var. İşte tek farkla şu takım yener diyorsun. İşte oranlar zaten hep birbirine yakın ve benzeri. Hep aynı oranları açıyorlar zaten. on tane bir elli açıyor, on tane bir yetmiş açıyor kardeşim. Ya kusura bakma da bu on olasılıktan zaten bir iki tanesi, üç tanesi geliyor. Adam da bunu böyle burada millette gerçekten enteresan böyle gizemli şeylere bayılıyor millet yani. O gizemi çözdü. Milyon dolarlık olacaksın kardeşim. Yani bak bir bakıyorum altı yüz bin izlenmiş videosu. Enteresan yani, adamın bir donanımı da yok. Bir bilgi birikimi de yok. Böyle <clears throat> sokakta hani bir metaforik yaklaşımla bulunalım. Sokakta çekirdek çitleyen, tamam mı? Çocuklar bunlar. Yani hadi çekirdek çitlerken muhabbet edilir ya, saçma sapan hayaller. Yani bu işte.
Aynı muhabbet. Yani bu, bu böyle şeylere inanmayın. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Olympiakos Leverkusen. Burada arkadaşlar ben Olympiakos'un zaten taraftarını her defasında belirtiyorum ki Avrupa'nın e, belki de en iyi taraftarları arasında diyebilirim. Takımı gaza getiren bir taraftar e, ve bu doğrultuda rakibi demoralize edebilecek kapasitede olan bir taraftar. Tabii ki burada Leverkusen ağır basıyor ama ben yine de e, üzerine gidecek olan bir e, Olympiakos bu maçta e, şöyle olmayacak. Yani e, Olympiakos üzerine gidecek. Ya böyle bir yorum yok ya. Bazı yorumculara bakıyorum. Mesela Olympiakos kesin yenmesi lazım. Üzerine gidecek, açık verecek. Ya bunlar basit yorumlar arkadaşlar. Böyle malları dinlemeyin. Gerçekten diyorum ya. Yani adam ezberlemiş bir şey, aynı cümleleri söyleyip duruyor ya. Ya burada şimdi bak Olympiakos'un oyun yapısı zaten ofans üzerine kurulu bir takım. Seyirci desteğini alarak tabii ki hani böyle bu şekilde yorumlayabilirsin ama ya mutlak kesin yenmesi lazım, üzerine gidecek. Ya ne anlatıyorsun kardeşim? Mahalle maçı mı lan bu? Yani <laughs> enteresan yani. E, Leverkusen tabii ki burada daha ağır basıyor kadro karakterisi yapısı bakımından ama e, burada Olympiakos, Leverkusen, ya neyse uzatmayayım arkadaşlar. Çünkü uzattıkça dakika da uzayacak. Ben böyle kısa videolar tutmaya bundan sonra başladım. E, ben burada karşılıklı gol vara yöneliyorum. Bu maç için en ideal tercihim karşılıklı gol var arkadaşlar. Bir birden üste gidebilir bu maç. Ha, bir birden üste gidecekse de Olympiakos riski belli bir dakikadan sonra alacak olduğu için Leverkusen'e daha çok fırsat, gol fırsatı e, yaratacaktır e, burada Olympiakos'un oyun yapısı, e, oyun e, anlamı. E, çünkü dakikalar ilerledikçe artık hani Olympiakos e, burada daha çok saldırgan taraf olabilir. O yüzden hani bir birden iki bire belki dönebilir. Dönerse de Leverkusen'e döner. Yani ben bunu karşılıklı gol var olarak idealden öneriyorum. Yüksek oranlı da Leverkusen kazanır ve karşılıklı gol var olur. Müthiş de bir oranı var. Tekten alıp yüksek oranlı olarak değerlendirebilirsiniz. Real Madrid, Monaco. Real Madrid'de biliyorsunuz ki işler yolunda gitmiyor. Teknik e, adam e, değişikliği, taraftarın baskısı, taraftarın protestosu vesaire derken burada bir Real Madrid'den patlama maçı da görebiliriz. Bunu tabii ki e, patlama maçından kastım hani yenilecek anlamında değil. Gol olarak patlayacağını düşünüyorum. Taraftarını bir nebze e, burada e, o hani protestoları bastıracak bir skor alabilir. E, tabii ki e, sağ e, maç oynanırlar ki oynanılırken de taraftar baskısı yine belli bir dakikadan sonra devam ederse oyundan da düşebilir Real Madrid. Hani burada gol de yiyebilir ama ben böyle bir senaryo olacağını düşünmüyorum. Yani bunlar olabilecek senaryolar ama ben burada Real Madrid'den, Monaco'nun da son durumda, son dönemlerdeki performansı ortadayken Real Madrid burada rahat bir galibiyet elde edeceğini ve gollerle süsleyerek bu galibiyeti elde edeceğini düşünüyorum. Ev iki buçuk gol üstü.
Müthiş bir oranı var. Tekten önerim arkadaşlar. Ha, bunu basite çekebilirsin. Bunu dememe gerek yok. Evden zaten üç gol bekliyorum diyorum sizlere. Yani bunu basite çekebilirsin. Maç sonu iki buçuk üstü al. Ne bileyim bir iki buçuk üstü al vesaire. Ben orana gidiyorum. Real Madrid'den bu maçta en az üç gol görürüz. Hatta üzerine de çıkabilir. Ev iki buçuk gol üstü bu maç için en ideal tercihim. Tottenham Dortmund mücadelesiyle devam edelim. Ya Tottenham'ı beğenmiyorum ama Dortmund'un deplasman e, oyun anlamını seviyorum. Yani bazı takımlar kendi evinde farklı oynuyor, deplasmanda farklı oynuyor. Dortmund da bu takımlar arasında deplasmanda keyif veren oyunlar bizlere gösteriyor. E, sürekli hücumu düşünen e, ve rakip e, takımın ikinci bölge top kayıplarını çok iyi değerlendiren bir takım halinde Dortmund. O yüzden burada ben ciddili olan bir karşılaşma varken gollere yönelmek en sağlıklı tercihtir. Karşılıklı gol var. Bu maç için en ideal tercihim. Tekten alıp değerlendirebileceğiniz e, yüksek oranlı bir tercihimde Dortmund kazanır ve karşılıklı gol var olur. Bence muazzam da bir oranı var. Bunu böyle ufaktan tekten alıp değerlendirin ama maçın beklentisi, gelme olasılığı en yüksek tercihi karşılıklı gol var. Geliyoruz arkadaşlar çarşamba gününe. Temsilcimiz Galatasaray'ımıza canı gönülden başarılar diliyorum. İnşallah burada galibiyete uzanırız. Ee, tabii ki son dönemlerde de Galatasaray'da bir düşüş olduğunu zaten herkes biliyor. Ee, ya bunun en önemli sebeplerinden biri zaten Afrika Kupası arkadaşlar. Oyuncularını oraya göndermesi. Ee, Atletico Madrid tabii ki zor bir takım ama Galatasaray'da e, burada seyircimizin önünde e, Atletico Madrid'in de e, pek fazla böyle hani çok gücünü bize göstereceğini düşünmüyorum. O gücü bir yerde kıracağımızı düşünüyorum hem seyirci desteğiyle hem Galatasaray'ın da bu maça mental olarak hazırlanış biçimiyle e, ben sahada e, bir şekilde üstün geleceğimizi düşünüyorum. Yani burada Galatasaray'ımızın kazanacağını düşünüyorum ama bu maçta bu tercihe yönelmek biraz tabii ki riskli olur arkadaşlar. Gelme olasılıksal bazda biraz daha düşük olur. Bunu yüksek orandan önereceğim sizlere ama benim bu maç için beklentim iki taraftan da gollerin gelmesi. E, karşılıklı gol var bu maçın en ideal tercihidir. Kuponuna yazacaksan, e, kombine oluşturuyorsan karşılıklı gol var olarak değerlendirebilirsin. Ben Galatasaray'ımızdan bir galibiyet de bekliyorum arkadaşlar. Bu galibiyeti alırken de e, tek farkla bir galibiyet bekliyorum. E, güzel de bir oranı var. İsteyen hani tekten alıp yüksek oranlı riskli kuponlarında maç sonu bir de atabilir. Ben diyorum ki tek farkla Galatasaray kazanır. Sistem kuponlarınıza veya tekten alıp değerlendirebilirsiniz. Yüksek oranlı önerim ama idealim, yani ideal kuponuna koyacaksan karşılıklı gol var. Zaten maçları yorumlarken söylüyorum ideal tercihim, yüksek oranlı tercihim. Çünkü birçok arkadaşımız yüksek oran arıyor. Kimisi diyor ki ben ideali seviyorum, ideal arıyor. Yani bunları da söylüyorum videolarımızda. Karabağ Frankfurt açıkçası fikstürde gelme olasılığı en yüksek karşılıklı gol var maç.
Bu maçı idealden oynayacaksan karşılıklı gol var yaz. Yaslan arkana, maçı izle arkadaşım. Ee, inşallah tabii ki Karabağ kazanır. O da bizim temsilcilerimizden diyebilirim. Onlara da canı gönülden e, başarılar diliyorum. E, burada karşılıklı gol varı alırız. Yaslanırız arkamıza. İdeal tercihim. Onun dışında karşılıklı gol var ve Frankfurt kazanır. üç kırk orandan. Bu da müthiş. Yani tekten bunu da değerlendirin derim arkadaşlar. Yani ufak tefek tekten aklınıza yatıyorsa değerlendirin. Bayern Münih e, Union Gilloise mücadelesiyle devam edelim. E, burada yani tartışılmaz. Neyi anlatayım? Bayern Münih'in ne atacağı bizler için önemli. Keyfi bilir. üç de atıyor adam, beş de atıyor. Kafasına göre takılıyor adam. Yani o yüzden e, burada gidip bu maçta saçma sapan işte iki, üç buçuk gol altı bilmem bir şey. Böyle bir yorumu yok bu maçın. Burada üç buçuk gol üstü yazarsın, beklersin. İdeal tercihin olsun kardeşim. Yani ideal kuponlara girebilecek bir tercih burada üç buçuk gol üstüdür. Ya da ev iki buçuk gol üstü biraz daha basitleştir. Oranı biraz daha düşürüp bir otuz beş veriyor mesela yurt içi ev iki buçuk gol üstüne. Ya bu şekilde de değerlendirebilirsin. Bu maçın alt yorumu yok yani. Bayern Münih'in hani şöyle bir amiyane tabirle götünün keyfi. Yani amiyane tabirle söylüyorum. Yani e, keyfini bekleyeceğiz adamın. Yani ne atacağı e, saha içerisinde Bayern Münihli oyunculara kalmış. üç de atıyor adam, altı da atıyor, beş de atıyor. Kafa yapıyor vesaire. Böyle bir takım oldu. Yani çok gerçekten anormal bir takım Bayern Münih son e, aylarda hatta. E, müthiş de bir ilerleyişi var. Burada üç buçuk gol üstü en ideal tercihim. Newcastle P S V Eindhoven'la sonlandıralım. Bunu da hemen hızlı bir aktarımda bulunmak istiyorum. Ee, Newcastle ağır basıyor burada arkadaşlar ama P S V'de son haftalarda formda iki taraftan gol var. Yani iki, şey, iki taraftan gol gelir. Gol var. Bu maç için hani kamuoyunun beklentisi de sokaktaki Muhittin amcanın beklentisi de gol var. Gol var kardeşim. Yani bu maçı oynanılır gol var. Ee, çünkü P S V de son haftalarda formda. Hatta ilk yarıdan bile karşılıklı gol var. Yüksek oranlı önerim olsun. Ee, karşılıklı gol var da direkt maç sonu karşılıklı gol var da ideal önerim. Ama ilk yarıdan da karşılıklı gol var denemesi yapılır. Bunu da belirteyim. Ee, videomuzu sonlandırıyorum. Beğeni, yorumlarınızı bekliyorum. Gruplarımız için bilgi paylaştım. Aramıza katılmak isteyen de iletişim adreslerimizden bizlere ulaşabilir. Herkese bol şans. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.